Herkese selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle Dog House Megaways'tayım arkadaşlar. 10.250 liralık bir bakiyemiz var. Şöyle 2000 liralık satın alım yaparak oyunuma başlamak istiyorum. Sizlere keyifli seyirler, iyi seyirler arkadaşlar. Kendime de bol bol şans diliyorum. Umarım hep birlikte keyifli ve kazançlı bir oyun geçiririz. Bakalım bizi neler bekliyor. 3'e çarpanla başladık. 2'de geldi. Tabi en önemlisi 4 ve 5 arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Bakalım oralarda da gelecek mi bir şey. Soran arkadaşlar için oynadığım güvenilir sitelere her videomun altına, of oğlum var ya, full ekran kaçtı karabaşlarla. Arkadaşlar yorumlara bırakıyorum link bağlantısı içerisinde. Ben yatırımında çekiminde herhangi bir sorun sıkıntı yaşamıyorum. Sizler de yaşamazsınız arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla inceleyip kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada videolarıma beğeni yorum atarak da bana çok büyük destek olabilirsiniz. Bir saniyenizi ayırıp beğeni yorum atmayı çok görmeyin lütfen. Şimdiden sağ olun, var olun arkadaşlar. Sizler olmasanız bugünleri göremezdik. Daha da iyiye gideceğimize ben inanıyorum. Full ekran geldi abi. Full ekran geldi ama çarpan yok işte. Ah oğlum ah. 4'ü de bağladık. Güzel oldu. 5 spinimiz var. Karabaş'ın devamının gelmeyeceğini biliyordum. Hiç heveslenmedim de o yüzden. Şu an 1000 liralık bir kar yazdık. Hatta 1000 liradan da fazla. Bir full ekran gelir mi yine? Yani fena gitmiyor abi. Tabi az önceki karabaşları yapsaydı aklımızı alırdı arkadaşlar. İyiyiz, güzeliz. Kasamız 12.000 oldu. Hiç geri vitese takmayalım. 2800'de devam edelim. Boş geçme spinleri. Güzel, güzel. 4'e de atsaydın yine keşke. Karabaş. Bak bak, çarpan olsa full ekran arkadaşlar. 4'ü bağladık. Güzelsin oğlum. 3 spinimiz var, değerlendirirsin. Sana güveniyoruz. Oy ne diyorsun oğlum? Sonunda abi ya. 2 tane de olsa Karabaş'ı bağladık. Full ekran aldık. 8000 lirayı yazdık. Son. O oğlum yap şunu, sona da koy lan. 4 tane var. 9000 de buradan. Abi işte istediğimiz oyunlar bunlar. Kurbanın olayım senin be. Fulle lan. Olmadı. 2 tane pakla 2600 lira. Biraz az oldu ama çarpanımız da bayağı çoğaldı orada. Çok güzel abi. Efsane oyun çıkardı. 20.900 ödedi. Kasamız da 30.000 oldu arkadaşlar. 25.000'e kadar devam.
Gel abi. 3000'den devam edelim arkadaşlar. 25.000'in altına kesinlikle düşürmüyoruz kasamızı. Uzun zamandır böyle keyifli oyun çıkarmıyorduk. Yani bunu da mahvetmeyelim. 3 geldi. Hadi oğlum 4 ile 5. Yap güzelliğini yine. Bu kadar güzel oyunların üzerine sapıtma aman. Aynı güzellikle devam edelim. Son 1. Maalesef zarar yazdı ama hiç önemli değil arkadaşlar. Şu an 17.000 lira karımız var zaten. Kasamız şöyle. Aynen 2800'lük satın alım yapalım. Yani bir 300 lirada öder diye, 200 lirada öder diye düşünüyorum en kötü ihtimalle arkadaşlar. Eğer zarar yazarsa zaten çıkacağım. Üzerine gitmeyeceğim arkadaşlar. Direkt 3 geldi. 2 4. Hadi koçum 4'e 5'e gönder. Karabaşımız da geldi bak. Ama yetersiz. Oğlum ne diyorsun? Ne diyorsun? Sen çıldırmışsın. Bugün de şu çarpanları vermen lazım ama. Çok güzel işler yapacak da arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi zarar yazarsa çıkacağım dedim. Güzel bir karım var. Uzun zamandır böyle oyunlarda çıkarmıyordu. Hiç daha fazla uzatmayacağım. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sizler de böyle oyunları özlemişsinizdir ve keyif almışsınızdır. Bir saniyenizi ayırıp beğeni, yorum atmayı, destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.